Merhaba sevgili 9. sınıflar. 9. sınıfa hoş geldiniz. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Hikmet Özdemir. Sizlere 9. sınıf müfredatını tanıtacağım ve 9. sınıf ünitelerini tanıtacağım. Şimdi 9 tane ünitemiz var. Bu ünitelere geçmeden önce birkaç önemli bilgiye değinmek istiyorum. 9. sınıfta LGS konuların benzerleri var. Öncelikle gözünüz korkmasın. Konular çok benziyor. Mesela sözcük türleri. İsimler, sıfatlar, zamirler, edatlar, bağlaçlar, ünlemler, zamirler, bunlar bütün ünitelere yedirilmiş durumda. Aynı şekilde yazım ve noktalama üzerinde duralım. Zaten LGS'de görmüştünüz. Ancak burada yazım ve noktalamayı özel olarak çalışırsanız daha iyi olur. Çünkü yazım ve noktalama diye direkt bir konu yok. Ancak metindeki yazım ve noktalama hatalarını sizler bulacaksınız. Şimdi birinci üniteyle hazırsanız başlayalım. Birinci ünitemiz giriş ünitesi. Bu ünitede edebiyatın tanımı, edebiyatın diğer bilimlerle ve güzel sanatlarla ilişkisi, metinlerin sınıflandırılması, dilin kullanımından doğan türler, iletişim gibi konular var. Burada neye dikkat edeceğiz? Kolay bir ünite. Örneğin edebiyatın tanımı, diğer bilimlerle ve güzel sanatlarla ilişkisi gayet basit. Birkaç okumayla halledebileceğiniz konular. Metinlerin sınıflandırılması ise bir tablomuz var. O tabloyu iyi bilmeniz lazım. Nasıl iyi bilmeniz lazım? Çünkü aslında edebiyatın bütün zemini bu metin tablosu üzerine kurulmuş durumda. Yani sanatsal metinler, öğretici metinler. Bunları bilmek zorundasınız. Onun devamında dilin kullanımından doğan türler. Hani diyoruz ya şive, lehçe, ağız, jargon, argo, standart dil, bu başlıkları da bilmeniz lazım. Ancak şu noktaya değinmek istiyorum. Şive ile ağız noktası. Hani bizde alışılmış bir şey var. Ya şiveli konuşuyor. Aslında orada şiveli konuşma dediğimiz olay farklı bir şey. Çünkü şiveler farklı ülkelerde konuşulur. Azeri şivesi gibi. Türkiye Türkçesinde konuşulan şive ile Azeri Türkçesi farklı. Hani işte bu yanlışı düzeltmemiz lazım. Bizim bildiğimiz aslında şive değil, ağız. Ege ağzı gibi. Evet arkadaşlar, birinci ünitemiz bu şekilde giriş ünitesi ve kolay bir ünite. Şimdi konuyu daha iyi öğrenmek için VAF yayınlarından bu konuyu çözebilirsiniz. Teşekkürler, iyi çalışmalar.